Merhabalar, Farmasi Kozmetik'ten kategori müdürü Gizem Erbaş'tı. Bugün size Aloha serisi ile ilgili kısaca bir bilgilendirme yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bizim Doktor Ceytuna'da cilt serilerimiz oldukça fazla oldu ve biz bunu nasıl kategorilendirdik, nasıl ayırdık, birbirinden nasıl fark ediyoruz? Bunu size önce konuşalım. Evet, gördüğünüz gibi bir üçgenimiz var ve bu üçgene biz problemli ciltler diyoruz. Orta kısmı üçgenin. Burada biz sorunlu ciltlere, problemli ciltlere çözümler sunuyoruz. Nasıl sunuyoruz? Yağlı ve karma cildiniz varsa çay ağacı yağı serisi, kuru ve hassas cildiniz varsa aynı sefa yağı serisi, yine lekeli cildiniz varsa, kahverengi lekeleriniz varsa aydınlatıcı seri ve yine her cilt tipinin, her sorunlu cilt tipinin korunması gereken ve güneş koruma serisi kullanması gereken bir serimiz var. Evet, gördüğünüz gibi bizim bir de bu tüm problemlerin yarattığı yaşlılıktan dolayı gelen yaşlanmaya karşı cildi güzelleştirme serisi Age Reversal serisi. Pekala, eğer cildinize yatırım yapmak normal ciltler için bir seri istiyorsanız burada işte karşımıza iki tane serimiz çıkıyor. Birisi aktif karbon serisi, diğeri ise aloe serisi. Bu iki seri birbirini tamamlayan bir seri ve bugün biraz da detaylandıracağımız bir seri. Aloe serisiyle başlayalım isterseniz öncelikle. Ne yapmıştık? Cilt bakımının temel üç adımında temizleme, tonikleme demiştik ve bunu aktif karbonla yoğun bir şekilde yaptığımızı söylemiştik. Peki üçüncü adım ise nasıl yapacağız? Aloe serisiyle, yani nemlendirme adımını. Evet, kısaca serimizden bahsedelim. beş tane ürünümüz var. İlk ürünümüz bir tane peeling ürünü, scrub ürünü ve diğer dört ürünümüz maske, krem, losyon ve jel nemlendirme ürünleri. Aloe'dan kısaca bahsedecek olursak, aloe'nun temeli Meksika'ya dayanıyor. Güney Afrika ve Madagaskar, aynı zamanda Arap Yarımadası'nda ve dört yüz elli türden oluşan bir bitki topluluğu aslında. Biz sadece iki türünü kullanabiliyoruz. Bunlardan biri de aloe vera, yani bizim kullandığımız aloe vera. Geçmiş dönemlerde Kleopatra'nın e, kullandığı bir ölümsüzlük bitkisi olarak adlandırılan bir bitki. Çok değerli. Gördüğünüz gibi milattan önceki senelerden başlayıp günümüze kadar dayanan bir serüveni var. Ve bu serüvende neler elde etmişiz en son? Deri hastalıkları, radyasyon yanıkları, bu, bu hastalıklara karşı bile e, etkin olduğu kanıtlanmış. Peki aloe bitkisini aldınız, yaprağı böldünüz. İçinden bir jel akar. Görürsünüz o jeli, şeffaf bir jeldir. İşte bu jelin içerisinde ekranda gördüğünüz bütün vitamin ve mineraller barınıyor. Ve bu vitamin ve mineraller bizi aslında cildimizi o kadar mükemmel bir şekilde besliyor ki sizin başka yine nemlendirmek için hiçbir şey kullanmanıza gerek kalmıyor. Şöyle kısaca faydalarından bahsedecek olursak, bunlar ilk aklınıza gelen on beş faydaları. Cildimizi rahatlatması, cilt tonu dengelemesi, selülite iyi gelmesi, vitamin ve mineral takviyesi, hücre yenilendirmesi, yine nemlendirilme, yine bağışıklık sisteminin ve vücudun mekanizmasını etkilemesi, desteklemesi gibi bir sürü avantajı ve faydası var.
Pekala. Biraz da klinik çalışmalarından bahsedecek olursak, iki tane klinik çalışma yapılmış ve bu iki çalışmanın sonucunda da aloe jelinin, yani bahsettiğimiz üründen de anlayacağınız gibi bu jelin diğer e, hastalıkların ilaçlarına nazaran neredeyse aynı etkiyi gösterdiği kanıtlanmış. Yani diyoruz ki aloe bir ilaç değil ama en az ilaç kadar etkili bir ürün ve bitki. Peki biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Bu aloe'yi aldık, suyunu bu ürünlere serpiştirdik. Öncelikle size kullandığımız aloe vera'nın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bütün şartlar e, organik olarak gerçekleştirildi. Ekiminden, ekiminden hasadına kadar. Yani aldığımız, kullandığımız aloe vera organik bir aloe vera. İkincisi Uluslararası Aloe Bilim Konseyi'nden sertifikasyona sahip. Bu konsey çok önemli. Bütün aloe üreticilerini denetleyen ve sertifikasyona e, veren bir kuruluş. Ve yine aynı şekilde aloe vera'mız EcoCert onaylı ve sertifikalı. EcoCert onaylı demek insan ve e, çevre, çevreye duyarlı, insan sağlığına karşı duyarlı demektir. Ve yine aynı şekilde bu konsantre aloe suyunu biz bütün ürünlerimize farklı oranlarda, yüksek oranlarda içerisine barındırdık. İşte bunlardan bahsedecek olursak. Evet, kısaca ürünlerimizi bahsedelim. Bir sonraki tabloda daha detaylı bahsedeceğiz. Burada biraz kısa geçiyoruz. En önemli ürünümüz yüzde doksan üç aloe vera suyu içeren aloe jel. Yani bildiğiniz o yaprağın alt, e, kestiğinizde akan jelin aslında kendisini bu kavanozda görmüş oluyorsunuz. Ve yine aloe kremle devam edeceksek, bu da günlük nemlendirmeniz için gereken çantanızda taşıyabileceğiniz çok harika bir ürün. Eğer bir tık daha nemlendirmem yoğun olsun diyorsanız maskeyi kullanabilirsiniz. Burada da yine yüzde altmış iki oranında aloe vera suyu içeriyoruz. Losyonda ise bu özellikle duş sonrası cildinizi rahatlatmak, nemlendirmek için çok kolay emilimli, hızlı penetre olabilen bir ürün. Bu üründe yüzde yetmiş dört aloe vera suyu içeriyor. Yine aynı şekilde eğer cildinizi aloe katkılı bir ürünle temizlemek istiyorsanız işte doğru adres Aloe Peeling. Burada da mikro tanecikler sayesinde cildinizi ölü derilerden rahatlıkla arındırabilirsiniz. Pekala, biraz şu tablomuza bakalım. Burada gördüğünüz gibi sizin sahada güçlü olmanızı sağlayacak şeyler neler? Biraz onlara bakalım. Gördüğünüz gibi aloe konsantre suları yüzde elli, yüzde doksan üç, yüzde altmış iki, yüzde elli üç ve yüzde yetmiş dört oranlarında. Yani ne demek bu? Aslında formülasyonların yüzde doksanları, altmışları, yetmişleri aloe vera suyundan oluşuyor. Bunu rakiplerde kolay kolay göremezsiniz. Rakiplerde göreceğiniz oranlar çok daha düşük veya az derecede yakın olarak bize sunulmuş. Birinci özelliğimiz bu. Aloe vera suyunu yüksek oranda içeriyoruz. İkinci özelliğimiz nedir? Güçlendirici içerikler. Bu güçlendirici içerikler yine rakiplerde olmayan içerikler. Buradaki içeriklerimiz üzüm çekirdeği ekstresi, zeytinyağı, vitamin E, ve shea yağı. Bunlar e, aloe vera suyuyla beraber sinerjik etki yaratan etkiler. Yani sinerjik etki dediğimiz aloe vera suyunun etkinliğini bir kat daha arttıran etkinlikler, içerikler. Dolayısıyla bu güçlendirici içerikler bizim için çok önemli. Özellikle aloe vera suyu ile birlikte. Peki üçüncü değer, diğer özelliğimiz ne? yüzde kırk daha ucuz olmamız. Rakiplere göre çok daha ucuzuz. Yani hem kaliteli ürün içeriyoruz, hem yüksek aloe vera suyu içeriyoruz, hem güçlendirici içeriklerimiz var, hem de kalite olarak bu kadar iyiyken fiyat olarak da bu kadar uygunuz. yüzde kırk daha uygun bir fiyata bu ürünleri sizlere sunuyoruz. İşte sizin tüm yararlanacağınız bilgiler bu şekilde özet halinde. Teşekkür ederim. İyi satışlar.